Playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Onlar da bizde geliyor, bizde geliyor. Tansel sen lootla orayı. Onlar bizde geliyor. Onlar aşağıda kalacak ama dikkat et. Arkadaşlar Tansel'i ilk başta kaybetmemek istiyorsanız like butonuna basın.
Ben hoca
Tansel ölmeyecek.
Buradan çakmam lazım onlara benim. Coşkun roket var.
I got supplies.
Şu an adamlara bakıyorum ama. Aha araçla geliyorlar. Biri bayıldı be.
Gel kardeş.
Güle güle. Arkadaşlar benim ekran silmem lazım. Sıkıntı yaşadım ama birini indirdim ya. Yani öldüreyim dedim ondan sonra.
Ben lazer bakıyorum abi.
Tansel dürbün getirecek şimdi.
Tansel dürbün alacak ya adam ya.
Araç mı? Araç geliyor. Araç geliyor beyler.
nerede?
Tamam abi.
Marked a location.
Vay, mekan basıyorlar.
Oha.
Dikkat aga.
Vay.
Biri bayık ha. Biri bayık kaldırıyor.
Tamam. Bayık mı yayık mı?
Roketiniz yok mu?
Abi direkt şeyle dalıyorum.
Emre abi ben solundayım şu an, bayıldım.
Ana bayılmış ya.
Geçmiş olsun size. Haydi arkadaşlar hızlıca lobiye gidiyorsunuz. Bakın şu üste basmaya da gerek kalmadı.
6x'i kime vereyim şimdi? Kimde kar var?
Bana.
Seni bilmen lazım. Heh, ben öbür tarafa geçeyim. Sağ tarafa.
Kar 98'i bir alayım.
Tamamdır. Tamam al sen onu.
Neredeyim?
Biz seni bekliyoruz.
Buldum.
Şurada.
Marked a location.
O altta heh. Altta hoppa.
O da.
Adam mı bu? Bir şey mi yaptılar? Lan!
Oha. Araç.
Ya abicim ya.
Sıkıntı yok beyler. Sakin. Sakin olun. Sıkıntı yok abicim.
Loot getirdiler Coşkun, loot.
Sakin. Ay loot getirmişler ya.
Bize gerek kalmadı.
Ay canlarım benim ya. Gider ayak niye geliyorsunuz ki arkadaşlar ya? AVM'yi alın. Sonra adam kalmıyor ortalıkta ya.
Hayda.
Let's go.
Kaldık mı lan? Geçmiyor mu buradan?
Kaldınız mı lan? <laughs> Yavrum benim aşağıdalar. Tüneli dene tüneli. Arka taraftan tünelden çıkarsın bro. Ters yöne geliyorsunuz. Öbür taraftan. Ama istiyorsanız gelin, araç var burada. Hiç uğraşmayın bence. O araç kötü ya. Çekiyor, bir yerlere çekiyor.
Beyler adam var sağda. Kulede adam var.
Kulede mi?
Kaldırdıkları yerde mi?
Evet evet. Kaldırdıkları yerde.
Buradan bak.
Ne yapıyoruz?
O zaman uzaktan dalalım aga. Aynen.
Atla atla atla.
Birini aldım oradan. Ha bitti mi onlar? Aa hava yapmıştım lan. Gidemeyeceğiz şimdi oraya.
Bitmedi bitmedi kanka, adam var.
Ha bitmemiş bitmemiş, tamam varmış varmış. Doğru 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 doğru. Benimkisini almışsın sen, tamam tamam. Onlar sıkıntı yaşayacak.
Ben diğerine sıkmadım.
O zaman şunun bir tanesini salıyorum aga oraya. Siyah gidiyor benden. Dikkat edin.
Firing sound. Watch out!
Başa bela olurum bela. Başa bela olurum.
Watch out! Watch out! We're being attacked. Firing sounds detected.
Benim oha. Nereden vurmuş lan beni o?
Marked a location.
Oğlum bir siyah kullandırmadı pezevenge bak. Ağzımı bozduracak bana. Neyse ben saygılı ve seviyeli bir insan olduğum için küfür etmiyorum.
Marked a location.
Koyayım.
Kanser şuradan içeri sokabiliyor musun?
Marked a location.
İşte bu.
Aga açımız kötü ya. Buradan yani oraya iyi oynuyoruz ama. Dörtlüyü ne yaptın öyle?
Marked a location.
Oha. Ben biraz solluyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Güzel helal. Destek çıkabilirsin Osman'a.
Bayılttım be.
Solluyoruz.
Dörtlü bayılttım. Abi dörtlü sağlam vuruyor ya.
Dörtlü öldürüyor oğlum. Adamı şey yapmıyor ki. İzin vermiyorsun ki oynamasına. Bomba kıyafeti var burada. Oğuz sen de bunu al.
Diyorum.
Oğlum sayı bile azalmış lan.
Tansel de mi geliyorsun?
Yo, senin yanına geliyorum. Nefret ediyorum o araçtan ya.
Basın abi alana. Birini kaldırdılar. Nereden kaldırdı? Tam orada. Adamlar yine orada lan. Oğlum hala oradalar lan. Yaklaşsak mı oraya?
Benzin basın abi buradan.
Giremezsiniz oğlum içeri. Ben sizin için geldim. Koçum.
Helikopter gidiyor solda.
Bitti abi onlar. Bir daha baygın.
Solda helikopter gidiyor.
Watch out!
Aynen.
Yani biliyorum abi adamların yerini çünkü. Söyledim size. Kaldırdığını görünce bile anladım yerini.
Adam helikopterle şuraya indi.
Marked a location.
Hadi abi o zaman gidelim. İndi bir de ha. Oo.
Aynen aynen.
Basın abi. Oha kaskım benim ne zaman 6 kalmış lan. O adam kafadan koymuş ha. 3 kaskı yemiş lan adam.
Ha adam var lan.
Dur abi dur abi. Dur alayım onu.
Marked a location.
Ama alan geliyor bir yandan. Nerede ki o? Oğlum alana gördüm.
Hadi abi hadi abi.
Bir tane daha mı var orada?
İn Coşkun Coşkun. Coşkun.
Bayılmış.
Devam devam kız kardeşimiz mi lan?
Tamam abi bas.
Neymiş? Lan!
Tamam. Çok güzel yere indim lan.
Aynen. Siz gidin aga ben oynarım. Sıkıntı yok. Ben çıktım. Lan dur. Çıksana. Ananı. Buradan çıkılmıyor arkadaşlar. Dikkat edin öldünüz. Geçmiş olsun. Çıkamıyorsunuz. Alana düştü zaten adamlar. Gönderiyorum aga. Tepelerde bir yerdeyse alırım ya. 4 kişi var çünkü. Adamları görmem lazım yerini.
Firing sound detected.
Yukarıda bunların arkadaşını aldım aga. Tek kalan arkadaşlarını. O bitti.
Bir tane biri oyun alanına düştü.
Tamam. Tek kalan arkadaşlarını aldım. Buralarda başka var mı diye bakıyorum.
2 son 2.
Bir tane şurada buggy gördüm ama onda olamaz. Onun canı şeyi bitti, süresi bitti Siyah'ın. Bir kişiyi aldım. O da son kalan arkadaşlarıymış. Çünkü o bayılınca dedim ben orada mı acaba? Adam önden yardırmış. Tam senin olduğu yerlerde gördün mü?
Kanka gördüm adamları.
Marked a location.
O tarafta mı lan? Oha. O zaman siyah göndereyim oraya.
İkisi de orada.
Geldim.
Çakayım mı?
Çakma burası. Siyah'la bitireyim.
Marked a location.
Ölürüm ölür zavallı.
Oğlum çakmasana.
Kanka dedi bir tane çakayım.
Tanser ne yaptı la?
<laughs> Ben geldiririm. Kendi kendini vurdu.
Oha.
Kanka yatıyor yerde, kalktı.
Nasıl vurdum ben kendi kendimi ya?
Fantazi yapıyor.
Kanka açıkta gidiyor.
Tamam bro.
Ya demek
Marked a
Gönderdim sayıyı.
ki dörtlüyü
location.
İşaretledim kanka, sağa geçiyor.
yürürken atmayacaksın abi.
Tamam tamam. Sen işaret atmaya devam et.
Marked a location.
Devam et işaret atmaya.
Marked a location.
Dörtlüyü yürürken atınca öldürüyor kendini.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Marked a location. Marked a location.
Görüyorum adamı şu anda.
Marked a location.
Aa tek gitti lan. Oo gösterdiğin yere atayım dedim bir tane. Güzel be. Lan kapanışı sel yaptık.
15. Bu.
Şeyler idare eder ya. 19 mu? 19. Daha iyilerimiz var yani. Ama idare eder. Çok çatışamadık bu oyun ya.